Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konuğumuz Galaxy'nin Watch üç kırk bir milimetre olan akıllı saati. Hazırsanız başlayalım hemen. Ürünün tasarımına baktığımızda kordonsuz haliyle boyu kırk iki nokta beş, eni kırk bir, kalınlığı ise on bir nokta üç milimetredir. Değiştirilebilir kordon uzunluğu ise yirmi milimetredir. Dairesel bir ekran şekline sahip. Gövde malzemesinde paslanmaz çelik, kordon malzemesi olarak da deri kullanılmış. Benzersiz kayış kalitesiyle de renk değişimine karşı koruyucu bir yüzey bulunuyor. Tasarım göz dolduruyor diyebilirim. Bilekte de çok şık görünerek sizi tamamlayacağını düşünüyorum. bir nokta iki inç ekran boyutunda olup üç yüz altmışa üç yüz altmış piksel ekran çözünürlüğünde Super AMOLED bir ekrana sahip. Çoklu dokunmatik, Corning Gorilla Glass ve sürekli açık görmesini isteyenler için Always On ekran özellikleri de mevcut. Ayrıca on altı milyon renk sayısına sahip. Genel özelliklerine bakacak olursak, sağlık ve yaşam alanında gelişmiş uyku monitörüyle R E M döngülerinizi kaydeder ve uyku kalitenizi artırmak için rapor oluşturur. Siz uyurken bile sizin rahatınızı düşünür. Bununla birlikte nabız, kalp atış hızınız, S P O iki ile gelen kandaki oksijen seviyesi gibi kontrol ve takiplerinizi yapabilirsiniz. Hareketsizlik uyarısı, kadın sağlığı takipçisi, kalori takibi, evde yapabileceğiniz egzersiz programlarına kadar sizlere sunuyor. Yani Galaxy Watch üç ile sağlığınız tamamen sizin elinizde. Spor ve aktivite alanında ise bisiklet, fitness, koşu, yürüyüş, yüzme, adım sayar özellikleriyle de antrenmanlarınızı ileriye taşıyor. Düşme algılama özelliği sayesinde ise adımlarınızı korkusuzca atabileceksiniz. Ani düşüşleri algılayan geliştirilmiş hız ölçümleri sayesinde konumunuzu hemen acil durum bağlantılarınıza bildirir. Servis ve verdiği uygulama hizmetlerinde ise Bluetooth kulaklık ile eşleşmesi, S M S bildirimleri, uygulama bildirimleri, gelen çağrı yönetimi, etkinlik hatırlatıcısı, alarm gibi işlemlerinizi de yapabiliyorsunuz. I P X sekiz sertifikası ile gelen beş A T M suya dayanıklılık özelliği ile de rahatlıkla kullanabileceksiniz. Ayrıca I P altı X sertifikasının getirdiği toza dayanıklılık özelliği de var. Depolama kısmından da bahsedecek olursak bir gigabayt RAM ve sekiz gigabayt dahili depolaması mevcut. Batarya kapasitesi ise iki yüz kırk yedi miliamperdir. Hem Android hem iOS işletim sistemli telefonlarla da uyumludur. Siz de iki yıl garantili Galaxy Watch üç kırk bir milimetreye sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.